Galatasaray ile Fenerbahçe tarihinin en derin ve kompleks rekabetlerinden biri olarak kabul edilir. Bu eşsiz belge, 19. yüzyıl sonlarından beri süren bu muhteşem hikayeyi anlatmaktadır. Ki kulübün ilk karşılaşmasından bugünkü şiddete kadar her şeyi gözler önüne seriyoruz. Yüzyıllık geçmişi ve tarihin en önemli olaylarını, birbirlerine kullandıkları psikolojik savaşa ve rekabetin timsallerini anlatacağız. Törenlerin, maçların ve sporu ile ilgili mühim tartışmaları da dahil, bir derbimizin nihayetinde neye benziyor olduğunu bulacaksınız. Yabancı gözlemciler, özellikle de Graeme Souness'in 2006 yılında İskoçya kalesini bırakmasının ardından tarihe geçen bayrak olayının gerçeklerinden bahsediyorum. Mağlupların histerisine ve üstün galibiyetlere dikkat çekmemiz önemli olacak. Her ne kadar futbolun en özel derbisine sahip olsak da, hakemlerin rolü de tartışmalıdır. Ayrıca 2011'de oynanan tarihin en büyük skorlu maçında yer alan 6-0 ve 7-0'ların doğruyu arayarak bu derbinin gizemi ortaya koyacağız. Kanarya ve Aslan'ın bitmeyen mücadelesi, bir süredir psikolojik savaşa dönüştü ve iki yaka arasında nefesler daralıyor. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki tarihi çekişme nasıl gelişti? Hakem hataları, şike tartışmaları ve 2005 yılında Ali Sami Yen Stadı'nın canlandırdığı atmosferin ayrıntılarını yakalamamız gerekiyor. Bu belgeyle Türk futbol tarihinin en derin hikayelerinden biri ortaya koyacağız ve sizlerle 19. yüzyılın sonundan bu yana süren bir münakaşayı birlikte yaşayacağız.